Tekrardan merhabalar. Yine bir video ile karşınızdayım. Şimdi Trendyol Kasım indirimleri vardı ya. Onlardan topluca biraz bir alışveriş yaptım. Eksiklerim vardı. E, hepsi de bir gün, iki gün içerisinde hepsi gelmiş oldu. Dedim bunları bir video haline getirebilirim. Zaten açacağım heyecanla <laughs> fırsat buldum. O arada da telefonu açtım. E, siz de belki hani benzer ürünlerden falan alabilirsiniz. Çünkü iyi, hangisi iyi geldi, kötü geldi, eksik geldi söyleyeceğim. Birilerine belki faydası olur. Bu arada <laughs> göbek falan gitti. Çocuk doğdu. Hatta şurada yatıyor şu anda. Diğer Cihangir de uyuyor. O arada ben dedim hemen e, bir video çekeyim. İlk bir tane aldığım büyük bir şey var. Onu göstereyim. Tekrar çekmeyeyim. Şu yazı tahtası. Altında işte kalemlerini koyma yeri falan var. Arkası kara tahta. Tebeşirli, tebeşirle yazılan kara tahtalardan. Yanında şu manyetiklerden gelmiş. O kadar güzel ki bütün meyveleri, sebzeleri hepsini zaten öğrettik. Biliyor çocuk. İşte hayvanlar var. Bu şekilde yani böyle biraz daha can gerçeğine yakın. Güzel, beğendim. Şöyle kutularını hatta göstereyim. Bu manyetikleriyle beraber işte tebeşirleri, kalemleri falan, silgisi. Hepsi beraber yüz altmış altıya mı öyle bir şeye geldi. Ee, mesela mutfakta siz e, iş yaparken, yemek yaparken yanınızda buzdolabına falan yapıştırıp da öyle de oynayabilir. Şöyle sayılar var. Sayıların manyetikleri var. Şöyle şu an onları çıkarttım, hayvanlar var. Sonra meyveler var. Meyve sebzeler. Böyle A B C falan onlar var. Şu an yaşına daha uygun olduğu için gerçi sayıları da falan biliyor bayağı ama e, hayvanlar ve meyve sebzeleri yapıştırdım. Hepsi birbirine karışmasın diye. Bunlar da kutusunda kalsın. E, bunla, onları kaldırıp bunları çıkartırım falan. Bunlardan çok memnun kaldım. Buraya yapışıyor olması. Diğer tahtaların hepsinde bu özellik yok. Bu yapışıyor olması çok iyi. Hatta yazıdan çok çok nadir yani yazı yazıyor. Daha doğrusu yazı yazamıyor da işte biz yazıyoruz. Resim yapıyoruz. O da birkaç çizik atıyor. <laughs> Ama bunlar çok işimize yaradı. Gerçekten bununla bayağı bir zaman harcıyor. Hatta seviyor işte sürekli bana sorun falan diyor. Bu e, İngilizce ilk yüz sözcük diye. Ben bunu aslında kart sanıyordum. E, kartlar gelecek sanıyordum daha doğrusu. Ama bunun da şöyle güzel tarafı var. E, normal içinde, kitap, def, e, kitabın içinde çok güzel. Hani İngilizce öğretmek istemeseniz bile böyle resimli e, kitaplara ihtiyacımız var ya çocuklar için, işte anlatalım onlar bir şeyler, işte atıyorum tabak nerede, saksı nerede, işte buradan ne yapıyorlar, nerede, evin neresindeler gibi böyle konuşuyoruz ya. Böyle resimlere ihtiyacımız var zaten. Çok güzel. Ama üstlerinde yazmıyor İngilizcesi. Yani İngilizce bilmeyen birinin için bu çok uygun olmayabilir. Ama şöyle e, şurada stickerlar, yapıştırıcıları, yapışkanları var. Yani kart değil ama Şu şekilde. Görüyor musunuz? Yani şunları şuradan, e, söküp işte duvarına, ne bileyim, e, herhangi bir onun kullandığı mobilyasına, dolabı falan varsa odasında onlara yapıştırabilirsiniz. Ben öyle düşünüyorum. Ya da burada kitapta bulup bunlara, onu onlara bu kitaptaki yerin üstüne de yapıştırabilirsiniz. Ben kitabı ayrı, stickerları ayrı kullanacağım. Ama bunu beğendim. Bunu beğendim. Güzel. Zaten çok pahalı değil bunlar. İlk bin kelime, İngilizce bin kelime içinde var ve hepsi üstünde yazıyor. Hani benim de bilmediğim bir sürü kelime olduğu için hani aa bu neymiş falan diye ben de hani hem öğrenmiş oluyorum hem de ona söylerken eksik kalmıyorum. Telefondan çevir açmak zorunda kalmıyorum. Ee, bildiklerimi de var tabii ama bilmediklerim de bu şekilde işime yarıyor. Bu şekilde bayağı bir. Şu anda mesela şu renklerin hepsinin İngilizcesini söyleyebiliyor. İşte şekilleri vesaire. Ee, hayvanlardan zaten birkaç bir öğrendiği var. Benim takip ettiğim pedagog haftada iki üç sefer birer saat bile sadece kelime bile çalıştırsanız oyun eşliğinde, hani oyun oynarken arabanın, hayvanların, renklerin, artık her şeyin İngilizcesini söyleyin. Ee, ileride hani hiç öğrenmese bile, yani siz onun ağzından bir kere bile İngilizce kelime duymasanız bile neredeyse ileride öğrenmesi kolaylaşır diyor. Yani benden de size tavsiye. Ben e, çok çabuk öğrendiğini fark ettim. Kek ve pasta kalıbı. Bu çok güzel geldi bu arada. Ne? Eksiksiz ve yani metali falan çok güzel. Ne çok ağır. Bu granitler var ya, kalıplar. Onlar gibi ağır değil. Ben sevmiyorum. Tamam belki daha kalitelidir ama <laughs> daha kalite sevmiyorum diyormuşum. Neyse yani granitler biraz ağır geliyor bana. Bunlar daha hafif, işte yıkaması kolay vesaire. Bunlardan geldi. İçerisinde hem pasta hem kek kalıbı var. Ayarlanabilir kalıp var. Başka? Ben e, tavaları çiziyorum. Yani şu Tefallerin tavalarından almıştım ilk, hani e, evlendiğinde zaten çeyizde hep en iyisini alırsın ya. Ama çizdim, mahvettim böyle, hani tele falan bile yıkadığım oldu artık şeyler bir şeyler çıkmayınca. Ben hiç tavaya iyi bakamıyorum. O yüzden hem biraz kalitelisinden biraz uygunundan iki çeşit tava takımı aldım. Çünkü e, yani ben herhalde bakamıyorum o tavalara iyi. Yani bazıları işte yok plastikleri makineye atma, bıçaklar makineye atılmaz, işte bambular makineye atılmaz. Gerçekten bambular atılmayabilir, atmayabilirim çünkü bambularım mahvoldu. Ee, yani servis tahtalarımı artık kesme tahtası olarak kullanıyorum. O kadar ki. Ama ben öyle şeyleri çok önemsemiyorum. <laughs> İçi bu tarz. Hafif, çok uygun fiyatlı. Bu markanın hepsi uygun fiyatlıydı neredeyse tavaları. Ee, neymiş bu? Şundan. Papilla'dan alırsanız eğer böyle uygun fiyatlı bir, uygun fiyatlı bir sürü tava alabilirsiniz. Böyle bir Papilla'nın kalıbı gelmiş yanında. Bunun geleceğinden haberim yoktu. Üçlü tava aldım. Bu çok uygundu. Gerçekten hiç yani tava fiyatı değildi yani. Başka ha bir de Şefir'den aldım. Bu bir tık daha iyi. Ona göre daha kaliteli granit. Tavam hiç yoktu o yüzden yani bu kadar çok sırf indirim diye almadım. Gerçekten tavam yoktu yani. Ama ben tavaları mahvettiğim için artık çok iyilerinden almayı düşünmüyorum. Bakalım ne kadar gidecek. <laughs> Belki de Tefal'lerden daha uzun süre gider, bilmiyorum. Bir de o zaman acemiydim. Hani yeni evlendim falan. <laughs> Kullanmayı mı bilmiyordum artık. Çok çabuk çizildiler. Yani ben çizildikçe de birkaç sefer ondan sonra da kötü kullanmaya başladım. Neyse bunlara biraz daha iyi bakarım artık herhalde. Biri bu boy. Bayağı büyük, ağır. Bakın şöyle elimi şurasına tutayım, ne kadar büyük olduğunu görün. Gerçekten bu büyükmüş. Şu kadar küçük bir şey ama çok beğendim. Gerçekten boyları çok güzel. Hele ki bu hiç bu kadar büyük beklemiyordum. Tava da bayağı iyiymiş. Altı kalın. Böyle hemen yakmaz. Güzelmiş. Ben bunları beğendim. Ha, sonra şu kapağı göstereyim size. Daha açmadım. Şu şekilde file şeklinde bir arkadaşımda da görmüştüm zaten. Ee, orada da görünce alayım dedim. Şöyle e, tavanın üstüne, herhangi bir tava tencerenin üstüne bunu kapatıyorsunuz. Yağ sıçratmıyor. Ve hani bir boyut olmadığı için böyle bayağı büyük bir boy. İster küçüğüne koyun, ister büyüğüne koyun, hepsine uyuyor. E, tavaların üstünde genelde işte koyacak e, şey bulamıyoruz ya biz. Kapak. O yüzden bu bence gayet iyi. Şöyle atayım sonra toplayayım. Şey, oyuncak oldu bu geldiğinden beri şu çırpıcılardan hani şöyle kendiliğinden dönüyor. Ben bunu daha böyle otomatik bir şey sanıyordum. Ama değilmiş böyle bastırınca, ama denedim hatta. Yani bunları açmadım dedim ama şunu oyuncak olarak eline alıp gezdirdiği için o arada bir bakayım nasıl yapıyormuş deyip kullandım. E, bu arada ben çocuğa işte hani hazır bir şeyler yedirmektense genelde evde yapmayı istiyorum, tercih ediyorum. Ama hani çok da zamanım olmuyor tabii ki de. Hele ki çocukla mantı. Ama işte bu biraz daha kolay geldi. Açarım hamuru, sererim, tık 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 koyarım hemen e, kıymalarını. Sonra işte kurutup buzluğa falan da atarım olmazsa. Bu mantıyla ailenize bile yapabilirsiniz ama işte çocuğa yapsam ona bile yeter.
Helva ve e, pilav kalıbı, kavanozları, biberonları temizlemek için böyle bir fırça aldım. Burada da bir tane. Benim bir taneydi o süzgecim, yetmiyordu. O yüzden yani bunları aldım. Bu bayağı büyük geldi. Şöyle bakar mısınız? Kocaman el kadar. Bayağı bir büyük geldi. Diğeri küçük. Mesela bunun haznesi küçük. Takma yerinin, şey tutma yerinin avantajı var. Şu tutturma yerinin. Bakar mısınız şuna? Karşılaştırmanız için söylüyorum. Yani gerçekten bu bayağı büyük. Bu bayağı küçük. Başka? Ha şöyle bir işte kaşar peyniri rendesi. Aa, bakın kızıma şimdiden bir hediye aldık. Bu uygun fiyatlı en güzel fırçalardan bir tanesi. Çok sevdim rengini. Bayıldım. Pembe gelecek sandım. Pembeden böyle daha çok mora çalıyor ya. O yüzden çok beğendim. Pembe çok seven birisi değilim. Tarağı çok güzel. Yani çok rahat açıyor. Hiç yıpratmıyor saçı. Çok beğendim. Uygun fiyatlı bunlardan bakabilirsiniz. Ee, işte melek kanatlı fırça, saç fırçası diye yazın zaten hemen çıkıyor. Bunu <laughs> ablamın kedisine aldım aslında. Böyle şey tüy taramak için var ya, tüyleri falan çıkartıyormuş. Gerçi o kadar böyle tüylerin hepsini içine alacak bir şey de benzemiyor. Çünkü böyle tırtıklı değil, plastik, bildiğim plastik yani bunlar hiç güzel de değilmiş aslında. Zaten ablamda da varmış. Ablam aradım, dedim böyle böyle bir şey aldım sana. Ablamda da varmış. Neyse artık. Kalsın şimdilik. Bunu almayın. <laughs> Yani Yakut mu ne firmanın ismi artık. Ahşap, ahşap saplı hamur ruleti. Yani almayın derken bu belki yeterli ama ben bunun ikilisini sipariş vermiştim. Bir tane, bir tarafı da desenli. Yani sonuçta bu daha uygun da o daha pahalı. Sen niye bana teklisini gönderiyorsun değil mi yani? Bunun teklisi geldi. Bir tarafı da böyle e, elmalı turtadır, pizzadır, kenarlarına böyle daha desenli kesiyor ya. Onun için desenlisi vardı ikilisi. Ben ondan sipariş vermiştim ama bu geldi. Neyse. Hamur kesmek için böyle bir şey aldım. Yani başka şeyler de yarar o zaten. Çıkartmama gerek var mı? Şunu. Bu bayağı büyükmüş. Daha küçük sanıyordum ben ya. Bayağı büyükmüş. Şöyle sarımsak eziciler var ya, şunlardan. Ondan aldım. Bayağı büyük geldi. Baksanıza elim, elimden daha büyük. Bu güzel yani, bir sıkıntısı yok bunun. Belki de çok gereksiz yere almış olabilirim. Normalde büyük bir tepsim var, onun içinde hamur açıyorum. Çok da hamur açtım söylenemez tabii. Çok hamurat gibi gösterdim kendimi sanki burada ama yani gerekiyor. Normalde mantı açmıyorum ama bu aparat olunca mantı yaparım herhalde. Hazır mantı kullanıyorum ben. Bu ne birbirine yapışıyor ya? Ay.
Heh, böyle bir şey. Plastik. Şöyle yumuşacık. Merak edenler için. Güzel bir şey aslında ya. Evet, masanın üzerine koy, hemen üstünde yap. Çok da çabuk yıkanır gibi duruyor. Gerçekten güzel bir şeye de benziyor. Aa, bakın bakın. Bu çok güzeldi. Bunların şimdi ben her boyunu alır almaz gerçekten <laughs> bunları kullandım. Şunlar var ya, bunlar acayip kurtarıcı. Streçten falan beni kurtardı. Birkaç gündür işte ben bunları kullanıyorum. O kadar memnunum ki. Bir de güzel. Sadece ıslanınca tutmuyor. Bir de kesin yuvarlak olacak yani. Ve inanır mısınız o plastik kaplar var ya, plastik böyle meyve falan yıkadığınız kaplar mı artık? Ben onları çok kullanıyorum. Yani plastik kap kullanıyorum bayağı bir. Onlar, onların da üstünü kapatabiliyorsunuz. Yani plastiği de çok rahat tutuyor. Camları da çok güzel tutuyor. Porseleni de bence kesinlikle. Bir de boy boy var. Bundan altı yedi tane geldi. Ee, ben çok memnunum. Streç kullanmak gerçekten eziyetmiş. Bunlar, bunları iyi ki almışım. Ne konuştum be bunun hakkında. Üf. Tamam ama kesin alın. Gerçekten çok güzel. Yani bir ev hanımının olmazsa olmazı artık şunlar, biliyor musunuz? Gerçekten çok güzel. Çok rahat edeceksiniz. Ha, şundan aldım. Bundan da yoktu. Pankek e, yapmayı istiyorum. Ama öyle kaşıkla falan koymak bana gelmiyor çok yani. Ben genelde krep yapıyorum öyle hemen. Biraz fazla büyük, hani böyle tavayla atmayı falan da seviyorum. Çatalla ya da spatulayla falan çevirmeyi değil. Ee, çok krep çok büyük olmuş ikiye falan bölüyorum. Ay gözüme bir şey girdi. Şunlar var ya. Bu da güzel geldi. Bunlar da bazı yorumlarda, bazı firmalarınkinde daha uygunu da vardır belki. Ama şeye dikkat edin. Bakın ben hangisinden almışım. Pankek yazıyor zaten. Hamur porsiyonlayıcı. Timex. Ha, Timex plastik. Şöyle bakın. Bir dakika gösteremedim. Timex plastik. Neden diyorum bunu özellikle gösterdim. Bunların yorumlarına çoğunda şey vardı işte, aldım tutukluk yaptı falan. Burası bazen tutukluk yapıyormuş böyle. Hani yarım geliyor falan, böyle tık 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 falan oluyormuş. Benimki çok iyi geldi. O yüzden bundan öneriyorum. Bu çok güzel, tutukluk falan yapmıyormuş. O yüzden alacaksanız Timex, Timex plastik, en azından böyle bir örneği var şu an elin, elinizde, karşınızda. O yüzden bundan alabilirsiniz. Şu karıştırıcılardan evde vardı bizim. E, hatta BİM'e gelmiş, yirmi yedi liraydı, unutmuyorum. Ondan aldım. E, şu an bunu on beş liraya aldım. Aynısı olmayabilir ama gerçi bizimki bir tık daha iyi, yan-, yanlış bilmiyorsam.
Yani marka olarak da bizimki herhalde Kiwi'nin miydi ne? Bir de bundan kullanan birisi vardı, çabuk bozulduğunu söylemişti. Ama işte on beş lira çok şey yüksek bir rakam gelmedi. Olur da bizimki bozulursa diye, çünkü buna çok alıştık. Şu karıştırıcılar çok iyi. E şimdi işte hani köpüklü işte soğuk kahve falan yapıyordu. Şimdi biraz daha sıcaklar varken. Şimdi yine Türk kahvesini bile bununla karıştırıyor. Sütünü böyle, böyle köpürtüyor. Ne bileyim ayranı ben böyle bununla yapıyorum. Bazen tek bardak yapacaksam, hani çok kişiye değil de tek kişi yapacaksam bardağa direkt atıyorum yoğurdu, suyu. Bununla karıştırıyorum. Ben bunu çok kullanıyorum. Yani biz evde çok kullanıyoruz. O yüzden bundan bir tane daha aldım. Tamam, yeter. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kızımla tanıştırayım mı size? Neyse, onu da başka bir videoda da artık şey yaparız. Zaten dakika çok uzun olmuş. Şimdi çocuklar da kalkar zaten. Sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Ve sonuna kadar eğer dinlediyseniz bravo diyorum size. Bay bay. Görüşmek üzere.